Maşa, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun koca ayı?
Yatmaya gidiyorum. Aslında yatmadan önce de bir duş alsak iyi olur, değil mi?
Evet.
O zaman yıkanalım mı? Ben seni yıkayayım, sonra kendim yıkanayım.
Evet.
Sonra beraber yatalım, olur mu?
Tamam.
Tamam, gel hadi, ben banyoyu hazırlıyorum.
Hı.
Ben banyoyu bir hazırlayayım. Maşa, gelebilirsin, gelebilirsin.
Geldim koca ayı, geldim.
Gel yavaşça tutayım seni, küvete alayım, gel. Gel küvete gir. Oh, nasıl, su sıcak mı?
İyi, çok sıcaktı.
Tamam, ben seni biraz yıkayayım, olur mu?
Olur.
Maşa. Yıkayayım biraz, kendine gel. Dur, geliyorum hemen. Geldim. Hemen ben seni yıkayayım şöyle. Oh, mis gibi, mis gibi. Çok güzel oldun. Çok güzel kokuyorsun şimdi Maşa. Heh, biraz da su dökeyim sana. Oh. Şimdi çıkartalım seni. Tamam. Şimdi sen odamıza doğru git Maşa. Tamam mı? Ben arkandan geleceğim hemen.
Tamam.
Ben de yıkanayım, geliyorum.
Tamam.
Oh, su da çok sıcakmış ya. Çok da güzel. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Oh, mis gibi oldum. Mis gibi kokuyorum. Hemen çıkayım, kurulanayım. Maşa, Maşa neredesin?
Buradayım.
Hemen geliyorum. Bekle beni.
Buradayım.
Bekle beni. Hemen geliyorum. Seni bulacağım şimdi. Ah, ne yapıyorsun yerde?
Ya
Kalk ayağa, kalk. Hadi gel.
ben.
Hadi gel. Neredesin ya?
Buradayım.
Hadi gel, gel, gel. Maşa, hadi gel yatalım, gel. Neredesin ya? Seni araya araya. Ah. Yatağa gelmiş bile Maşa. Maşa, yanlış yere yatmışsın. Kalk ayağa. Orada ne işin var senin? Yatağına gel, yatağına. Çık yatağına.
Tamam.
Heh. Yat bakalım yatağına. Heh. Ben de kendi yatağıma gideyim. İyi geceler
Hı.
Maşa.
Koca ayı.
Ben de kendi yatağıma geleyim.
Güzel.
Oh, ben de şuraya şöyle yatayım. Beraber uyuyalım. Artık bir yaramazlık yapma, tamam mı Maşa?
Tamam.
Ben çünkü çok derin uyuyorum, seni duyamayabilirim.
Tamam.
Herhangi bir şey istediğinde beni kaldır, olur mu?
Hı hı, tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler sana da koca ayı.
İyi geceler Maşa.
İyi.
Yarın güzel güzel oyunlar oynayacağız seninle.
Hı.
Sana sürprizler yapacağım yarın, olur mu?
Tamam.
Tamamdır. İyi geceler.
İyi geceler koca ayı.